Ya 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 yo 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 Jack. Geldik geçtik boş sokaklardan, sesler çığlıklar insanlardan. Koştuk kaçtık korkaklardan, sessiz kaldık tüm olanlardan. Kaç kez sevdik biz onlardan, hepsi aynı yalan dolandan. Güvenimiz yok, inancımız yok, sessiz kaldık tüm olanlardan. Sessiz kaldık tüm olanlardan, tüm olanlardan. Sessiz kaldık tüm olanlardan, ya, tüm olanlardan. Geçmişi özledik gelecek kaygısından. Görmeyi özledik belki o gözleri. Dönmeyi seçtik biz hep en geri. Sessiz kaldık tüm olanlardan. Kaç kez sevdik biz onlardan, hepsi aynı yalan dolandan. Güvenimiz yok, inancımız yok, sessiz kaldık tüm olanlardan. Sessiz kaldık tüm olanlardan. Tüm olanlardan, tüm olanlardan, tüm olanlardan. Sessiz kaldık tüm olanlardan, ya, tüm olanlardan. Sessiz kaldık tüm olanlardan. Sessiz kaldık tüm olanlardan, tüm olanlardan. Sessiz kaldık tüm olanlardan, ya, tüm olanlardan. Geçmişi özledik gelecek kaygısından. Görmeyi özledik belki o gözleri. Dönmeyi seçtik biz hep en geri. Sessiz kaldık tüm olanlardan. Kaç kez sevdik biz onlardan, hepsi aynı yalan dolandan. Güvenimiz yok, inancımız yok, sessiz kaldık tüm olanlardan. Sessiz kaldık tüm olanlardan. Koştuk kaçtık korkaklardan, sessiz kaldık tüm olanlardan. Kaç kez sevdik biz onlardan, hepsi aynı yalan dolandan. Güvenimiz yok, inancımız yok, sessiz kaldık tüm olanlardan. Sessiz kaldık tüm olanlardan, tüm olanlardan. Sessiz kaldık tüm olanlardan, ya, tüm olanlardan. Sessiz kaldık tüm olanlardan, tüm olanlardan. Sessiz kaldık tüm olanlardan, ya, tüm olanlardan.